Senin.
Dün doğum günüydü. Oğlumun doğum gününü kutluyorum.
Aa, dört yaşına bastı.
Çok iyi. Hayır, dört yaşını bitirdi.
Ha, dördü bitirdi.
Dört diyoruz daha. Hadi ilerleyecek inşallah.
Güzel. Allah bağışlasın.
Çok öpüyorum onu.
Biz de öpüyoruz.
Ben de öpüyorum.
<laughs> Ve ikinci soruya geçiyoruz. yirmi saniye kazandıracak. Hadi görelim bakalım ikinci soru neymiş. Pek konuşkan olmayan insanların ağzından zorla laf almak için mecazi olarak kullanıldığı iddia edilen el aleti hangisidir? Cımbız, pense, tornavida, vida.
Vida değil, tornavida değil. Pense belki olabilirdi ama cımbız daha yatkın burada. Cımbız diyorum ben.
Cımbız cevabını kabul edelim mi?
Evet.
Peki. Neşe,
Buyurun.
ee, bir maruzatımız olacaktı da o yüzden aradık sizi, rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Buyurun. Estağfurullah, buyurun.
Eğer cevap doğruysa
Hemen sol.
Buyurun, buyurun.
içeride yirmi saniye vaktiniz olacak da onu bildirmek için aramıştım ben. Ee, bir de bir oyun başlatmanız lazım.
Ay öyle mi?
Hangi oyun olabilir acaba?
Ee, tekerlek oyunu başlatacağım.
Yani A T V için yarışacaksınız.
Ha, önce oraya gitmesi lazım değil mi?
Evet evet istiyoruz. İnşallah da alırız.
Peki, kolay gelsin. Tekerleğin içine girip ayaklarınızla döndürerek silindir şeklinde bulunan fanusu yukarı çıkartmalısınız. Fanus gereken seviyeye ulaştığında içinde bulunan anahtarı alabilirsiniz. Anahtarla ödülün kilidini açıp dışarı çıkartabilirsiniz. Sen bize cımbız cevabını verdin. Bakalım cımbız doğru cevap mı?
Hadi. Hadi.
Dur ayol, açacağız. Evet, doğru cevap.
Ama Neşe koş, Neşe koş.
Kapanmadan kazan. Haydi Neşe.
Fırla. Hadi.
Haydi Neşe. Hadi Neşe.
Çabuk, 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 çabuk.
Güzel. Bravo Neşe.
Çabuk biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Dikkat et, yirmi saniyen var.
Abla saniyeyi söyle.
Biraz daha, tamam, tamam, tamam. İn, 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 yeter. Yeter, şuradan arabayı al, çık, arabayı al.
Ne arabası ya, sandın
Bir mini
<laughs>
mı?
tablet buldun. Evet, tam zamanında çıktı. Harika. Süper.
Çok iyi, çok iyi.
Neşe bravo.
Kolumuzu kırdık bir tabletin yüzünden.
<laughs>
Ama tekerleği bak çevirebildin. Hem de anında çevirdin.
Çevirdim evet. Çok zor sanıyordum ama yok. Sandığım kadar kolay değil.
Zor mu?
Ay zor değilmiş.
Ha iyi iyi, devam.
<laughs> Sadece yoruluyor o kadar.
Tamam bakayım, ee, biraz az kaldı.
Mini tableti de aldın.
Az az. Kaç saniyen vardı?
Tam zamanında çıktın.
Gel.
Tam tam kapılar kapanırken.
Vay. Vay iyiymiş.
Sonuna kadar kullandı yirmi saniyeyi.
İyi değerlendirmişiz o zaman.
İyi, süper.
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 İçeriden mini tablet çıkardı.
Güzel.
Değeri üç yüz kırk sekiz lira.
Süper.
İyi, Allah bereket versin.
Süper.
Toplam ödül değeriniz de
üç yüz kırk sekiz.
altı yüz kırk yedi lira oldu.
Oo süper.
Abla matematiği çok zayıf. Hesap yapma orada.
Süper.
Ay elim morardı.
Ne diyorsun Neşe?
Elim morardı ya. Neyse bu da nazarlığımız olsun.
Neşe sen niye kızdın ya?
Kızmadım, elim morardı.
Ha, elim bana. Göster bakayım elini.
Evet ve şu an çok acıyor.
Çok böyle...
Ya ben sana demedim mi kafam bile kırılsa sus sesini çıkarma diye.
Öyle mi dedin?
Evet.
Ne zaman dedin?
Öyle mi dedin? Ne dedin? Kol bile kırılsa
Yani yen içinde
İki tane
gıkını çıkarma.
kalır.
eşya için mi böyle yapıyorsun abla?
Aynen herhalde. He?
İki tane eşya için mi böyle yapıyorsun?
Ne dedin Neşe?
Kafan kırılsın, kolun kırılsın.
E ne yapalım, ikimiz için çalışıyoruz burada.
Kafa demedi, kol dedi.
Ne yapacağız? Ben kendime çalışıyorum. Sana bir şey vereceğim yok yani. Bir... Gerçi ben küçükleri ona vereceğim. A T V'yi kendime alacağım.
Diyorsun.
Dedim ne olacak?
Görüşürüz sonra.
Görüşelim canım benim.
He, öptüm seni, ara beni.
Ben de seni.
<laughs> Çaldırırım.
Ara beni.
<laughs>
Çaldır. Çağrı yap bana, çağrı.
Üçüncü soru. otuz saniye kazandıracak. Hadi görelim bakalım. Genellikle hangisinin bankası yoktur?
He.
Göz, suç, veri, kan.
He. Kanın var. Veriyi anlayamadım. Veri ne verisi onu anlayamadım. Onu bilemedim. Göz, göz olması lazım herhalde. Çünkü göz nakli yapılabiliyor.
Nasıl yani?
Göz bankası da olabilir. Ee, suç, suç bankası yok. Ha, genellikle hangisinin bankası yoktur? Veriyle suç kalıyor. Gözle kan var gibi biliyorum. Veri mi desem göz yok. Gözle kan değil.
Joker kullanmak ister misin?
Daha çok erken istemiyorum.
Çok fazla şık eleyemedin ama. Ama devam etmemek de hoş olmaz.
Evet. Veri mi suç mu?
Cevap mı joker mi? Onu cevapla bana önce. Cevap mı vereceksin, joker mi kullanacaksın?
Soruyu mu değiştirsek?
Bilmem.
Ya çok erken ya.
Ne yapsak?
Dörtte falan olsaydı
Böyle erken erken derken birinci soruda gidenler oldu.
gidenler oluyor. Evet, gördüm onu da da.
Lazım olduğu zaman kullanmak lazım jokeri. Saati geldiğinde değil.
Soruyu değiştir.
Soruyu değiştirme jokerini kullanıyorsun.
Evet.
Gelsin yeni soru.
Soruyu değiştir. İnşallah bu.
Ayol bu kadar erken joker kullanır mı? Yazık günah ya.
Ama siz dediniz bana ya.
Niye kullanıyorsun jokeri ya?
Siz dediniz bana.
Neyse.
Hangisi işlerse?
Hangisini işlersek cezalandırılırız?
Al işte gene aynısı çıktı.
Ne çıktı?
Yani aynısı, şıklar aynı. Soru da birbirine yakın.
Şıklar aynı da soruya bakar mısın?
Böyle çıkınca çok kızıyordum. Ben evde de çok kızıyordum.
Neye kızıyorsun?
Ya hani soruyu değiştiriyorlar, gene benzeri bir şey çıkıyor ya burada.
Ha? Pardon, şıkları değiştirmiyoruz ki ama yani bakar mısın soruya? Cevabı bilmiyor musun?
İşte tamam yani hani dur ben daha şeye soruya gelmedim.
Sen soruyu daha okumadın bile ama bir kızayım dedim.
<laughs> Soruyu okumadım yok.
Şöyle bir hani bir atarlanayım dedim.
Aynen. Hangisini iş- işlersek cezalandırılır? Suç, kan, veri, göz. Suç tabii ki.
Suç cevabını kabul edelim mi?
Edin. Edin.
Peki.
Doğru, doğru, doğru. Ne olur doğru.
Bu arada bir önceki sorunun cevabı suçtu.
Evet.
Veri Bilgi işlemde olan bir şey.
Evet.
Hani veriler, kayıtlar, data, veri bankası.
Evet. Tüh. İlk başta ona gitti aklım da o veriyi anlayamadığım için dedim veri mi acaba?
O yüzden veri bankası vardı. Hı hı. Ama bu sorunun cevabı suç mu? Birazdan öğreneceğiz.
Öğreneceğiz. Doğru.
Ama önce Neşe'yi biraz kızgın görüyorum.
Evet, ciddi kızdım çünkü o kadar basitti ki.
Çok erken kullandım.
Yani soru jokeri hakikaten çöpe gitti, güme gitti ama onun canı sağ olsun.
Ya.
Önümüzdeki maçlara bakacağız diyorsun.
Öyle mecbur yapmayıp ne yapacağız ki? Ne yapayım yani, mecbur canı sağ olsun diyeceğim.
Peki.
Öptüm onu.
Ben de onu yapıyorum.
Eğer cevap doğruysa içeride otuz saniye vaktin olacak.
Evet, devam edeceğim tekerleğe.
Evet.
Tekerlek oyununa devam mı?
Koşuyoruz.
Evet evet devam edeceğim.
Tamam. Sen bize suç cevabını verdin. Bakalım cevap suç mu?
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Doğru cevap elbette.
Yaşasın Neşe koş hadi.
Kapanmadan kazan. Haydi Neşe.
Hadi Neşe, hadi Neşe, hadi Neşe.
Neşe çok... Hadi
Ha,
Biraz evvel çok iyiydi.
saati.
gelmiyor.
Biz...
Hadi ne oldu? Niye takıldı?
Gelmiyor ki.
Gelmiyorsa in o zaman.
Öne al, öne ver ağırlığını. İşte böyle.
Saniyeye bak sen.
Şimdi çevir.
Sen tamam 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 tamam.
Saniyeyi nasıl baksın? Saati bende.
Tamam in in in.
Saati, sa- saniyeye bakabilir.
İnsene. Neşe insene. İn çabuk, kap bir şey oradan. Kap. Onu içeri doldur. Telefon var yanında.
Mini akülü arabayı aldı.
Al bir şey daha al oradan. Bir şey daha ondan al.
Bir şey daha alabilirsin.
Allah kahretsin beni.
Bileyim ben yapıyorum. Allah Allah.
Çok fazla zaman boş harcamadı. Aslında dört saniyesi kalmıştı sadece.
Gerçekten mi?
Üf.
Mini akülü arabayı çıkardı. Saniyeye baksana, saniyeye baksana diyor. Nereden bakıyorsun saniyeye?
<laughs> Tavana bakacağım.
Nereden bakacağım hakikaten?
Say-
<laughs>
Sarışın diyorum, kızıyorsun işte.
sayamaz Neşe. Nereden bakacak saniyeye?
Sen dedin bana saniyeye bak diye. Nereye bakacağım her saniye?
Saniyeyi yap. Yani bak çık de bir şey de.
Tamam işte ben sana çık dedim, orada fazla oyalandın.
Allah Allah.
Şu telefonu alacaktın yandan çıkarken.
Ah. Telefonu bile fark etmedim.
Telefonu neden almadın?
Fark etsem alırdım.
Diyorum sana, duymuyor musun beni?
Sen aşağı bir gelsene, soru değişsene sen.
<laughs>
Benle bir değişsene.
Yollayayım mı Neşe aşağı?
Vallahi bir ara lütfen. Oğluna akülü araba çıkarttım.
Teşekkür ederim canım
Ha siz sakın.
Gerçekten öyle.
benim. Oh, evet.
İçeriden koca mini akülü arabayı bazı erkekler var iterek çıkarıyordu.
Evet, güzel çıkar.
Bu kız kaldırdı tek eliyle dışarıya çıkardı.
Evet.
Ya yaranamıyoruz işte Murat Bey, böyle
Ben
Biraz
oluyor.
çıkaramayabilirdim.
müteşekkir olmakta fayda var bence.
Ben çıkaramayabilirdim, doğru.
Değil mi Neşe? Yani
Evet evet. Hiçbir minnet, hiçbir teşekkür yok.
Canımsın benim. <gasps>
Konuşuyorum ondan sonra almayacağım bundan sonra, hadi bakalım kendime çalışacağım.
ne, ne yapacaksın?
Tamam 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 tamam.
Girip çıkacak mısın?
Öyle gideceğim çıkacağım falan. Öyle gezeceğim.
Gezeceğim.
He ne olur ki he.
Ha, sanki kendine bir şey almayacak, hayret bir şey.
İçeriden mini akülü araba çıkardı.
Evet, çok güzel, çok sevindim.
Değeri altı yüz lira.
Çok güzel, çok bravo. <laughs> Çok iyi.
Toplam ödül değeriniz de
İyi, bayağı yükseldik yani.
bin iki yüz kırk yedi lira.
Süperiz.
Allah bereket versin.
Gayet iyiyiz yani.
İyiyiz. Üçüncüydü.
En azından istediklerimiz oluyor. Bunları baştan planlamıştık yani.
E bak ne güzel. Senin çocuklara göre mini bisiklet, mini akülü araba, mini tablet.
Evet. Evet. Aslında bir de bir de büyük oğlum var.
Farkında mısın? Mini akülü araba, mini bisiklet, mini tablet.
Abla ben senin oğullarına mı çalışacağım ya?
Evet.
Allah evet sana evet.
E ne yapayım? İ- Ama ileride senin çocukların olunca sana vereceğiz onları.
Sen bir ara geleceksin ya aşağı, sen kendi çocuklara çalışırsın, ben de kendime.
Ne fark edecek?
Bunları saklayacaksın yani.
Evet.
Yenisini almayacaksın.
Ha, olur, o da olur. Eskisi alırız da.
Sıradaki soruyu görelim artık. Hazırsan işte dördüncü soru.
Başlayalım.
Türk Dil Kurumu'na göre kibar, saygı, olgun ve yardımsever kimse anlamında kullanılan isimde hangisinin efendisinden söz edilir? Antalya, Ankara, İzmir, İstanbul.
Bence yani Antalya, İzmir, Ankara gibi efendi duymadım ama İstanbul'un efendileri diye söylerler hani eskiler. İstanbul efendileri varmış diye. İstanbul gibi geçiyor burada. İstanbul efendisi diyorum ben. İstanbul diyelim mi?
İstanbul cevabını kabul edelim mi?
Hı hı. İstanbul.
İstanbul cevabını kabul ediyoruz.
Ediyoruz. Ediyoruz.
Peki.
Eğer değilse yandık.
Neşe.
Efendim.
Eğer cevap doğruysa.
kırk saniyem olacak. Tekerleğe devam edeceğim.
Peki. Tamam.
Sonra onu bırakıp ya inşallah tamamlayabilirim ama çünkü tekerlekte çok zaman kaybediyor olabilirim. Bilmiyorum. Ee, gerçekten iyi yönlendirsin beni. Aksi e, gene çıkaramam.
Tamam. Tamam. Hadi bilelim bir soruyu da.
Peki sen bize, sen bize İstanbul
Hadi.
İstanbul dedim.
cevabını verdin.
Evet, İstanbul efendileri.
Bakalım İstanbul doğru cevap mı?
Ya çok heyecanlanıyorum. Böyle çok uzun oluyor ya. Hemen verseler.
İstanbul efendileri seni yanıltmıyor.
Ha,
Hadi.
Doğru cevap.
yaşasın! Neşe koş, Neşe koş, Neşe koş.
kırk saniyen var. Hadi Neşe.
Neşe koş, Neşe koş.
Hadi Neşe.
Hadi hadi takılma, takılma.
İşte bak ne güzel. Hadi hadi.
Gene takıldı, gene takıldı.
Hadi bastır. Evet. Hızlandır şimdi.
Daha hızlı, daha hızlı Neşe.
Şimdi hızlandır.
Neşe bisikleti düşün, evdeki bisikleti düşün, sen biliyorsun.
Yükselmeye başladı. Neşe çıkacak.
Tamam çık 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 çık. Çık Neşe çık.
Hayır hayır çıkarsın.
Neşe çık. Neşe.
Çıkarsın.
Neşe çıksaydın Neşe, yeter. Yeter, süre bitti.
İşte Neşe çıktı.
Tamam çık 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 hadi çık.
İşte çıktı Neşe. Bravo.
Al anahtarı bir şey al çık.
Al, anahtar alamıyor.
Al anahtarı bir şey al çık.
Alamıyorum. Ne yapacağım?
Çabuk. Bilmiyorum al bir şey, al bir şey. Al şurada telefon var, çık. Çabuk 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 çık.
Bu ne ya?
Laptop vardı orada, onu al.
Bir yerlere gidiyor, vazgeçiyor. Çok uzaklaştı.
Çabuk.
Kapı. Neşe. Kasaya da takıldı orada.
Allah kahretsin. Neşe ne yapayım ben seni şimdi?
Aşağı atla.
Ne yapayım? Ben sana çık dedim. Onu aldın, ondan sonra çıksana. Hep bundan korkuyordum. Ya şunu aldı, oradan çıkması gerekiyordu ondan sonra. Daha niye gittin o tarafa? Uçayım buradan şimdi.
Kader. Ustan ne yazacak?
Uf.
Gitti A T V.
Ne A T V'si? Ha bir de çık Allah'ım ya. Ana, ay ben onu unuttum, bir de anahtar da vardı. Doğru, biz kazanmıştık yani değil mi? A T V'yi kazanmıştık, anahtarı aldık çünkü.
Ben şu kadarını söyleyeyim sana. Tekerlek oyunu orada tamladığı için beşinci soruyu zaten görmek zorundaydınız. Gelip anahtarı alıp açıp A T V'yi çıkaracaktı bir sonraki turda.
Ben en çok akülü arabayı üzülüyorum.
Evet, bisiklet gitti, Minivarı gitti, tablet gitti.
Senin mini tablet.
O değil, A T V gitti.
Hadi açalım kapıyı, gel yukarı. Yoksa buradan mı atlamak istersin Serpil'in üzerine?
Ben uçmak istiyorum.
Serpil benim yüzümü uçacak.
Serpil?
O niye açayım?
Ben çok zor duruyorum şu an, uçmak istiyorum buradan oraya. Ay sinirden gülüyorum şimdi.
Hayır şeyi merak ediyorum. Bu eve gittiğiniz zaman hanginiz daha kızgın olacak?
Ben.
O kızgın olabilir ama ben daha güçlüyüm.
Çünkü ben hep onu söyledim. Bak ben dedim yukarıda gidebilirim.
Ama varsayalım yani hani soruyu ha, soruyu yanlış
Gidebilirim derken hani kaybederim mi ilerlerim mi anlamında.
Yok değil.
bilebilirim ben, hani gidebilirim.
Ha.
Ama oldu ki kazandım, gidiyoruz güzelce. Sen dedim o kapıyı kapatırsan bittin dedim.
Orada işte sadece bir tane akıllı telefonu alıp çıkacaktın Neşe. Ondan sonra zaten beşinci soruyu görmek zorunda değil miydin?
Akıllı telefon uzaktaydı zaten, ona yönlendim. Buralarda göremedim çünkü.
Şurada zaman kaybettin. Direkt onu alıp çıkacaktın.
Oraya yönlendiğim için e,
Beşinci soruda da A
Şunu
kaybettim.
T V'yi
almayıp o zaman direkt onlara gitseydin gene sorun yoktu. Şunu aldım böyle dönünce olay bitti orada.
Hayır, oraya gitmek bozdu.
orada çok zaman kaybettin.
Yani canımız sağ olsun.
Neyse doğru.
Yapacak başka bir şey yok.
Sağ olsun canım
Evet.
Kısmetten ötesi yok her şeyden önce.
arkadaşım gene yanımda her zaman için benim ama burada da olsaydı iyiydi.
Yine katılın. Yine gelin.
Gelebiliyor muyuz gene?
Yine yarışalım. E siz başvuru formunu doldurun tekrar.
Yani şans var yani.
Ha,
Neden olmasın?
Değil mi?
o zaman iyi.
Bir daha deneyelim.
O zaman geliriz.
Bir daha deneyelim.
Çok teşekkürler geldiğiniz için. Sizi unutmak namümkün.
Ben teşekkür ederim.
Kesinlikle yani
<laughs>
Namümkün sizi unutmak.
kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok renk kattınız. Geldiğiniz için sağ olun.
Tamam, sağ olun. İyi
Yarıştığınız için sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
akşamlar.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Serpil ve Neşe.
Canım, canım oğlumun arabası gitti.
En tasarruflusu Arçelik derin dondurucu.
Süleyman Yılmaz'ı babam değil, ben öldürdüm.
Evet.
Ben hasmıma iki bıçak sallamam. Ama sen insan değilsin. Sen şeytansın.
Dizi A T V'de izlenir.
Avea'nın hızlı internet teknolojisi Mobil Plus'ın hız testi için şu an yanımızda internette tıklanma rekorları kıran Furtay var.
Tüm Furtay sevenlere selam buradan. Gönüllerinden öpüyorum onları. Selam olsun, selam selam.
Furtay, çift taşıyıcılı Mobil Plus teknolojisi Avea'da. Bu teknoloji ile Avea iki kat hızlı interneti tüm Türkiye'ye sundu.
Hayırlı olsun. Bu arada sevenlerim aşağıya toplaşmışlar. Ne yapacağız? Şarkı mı yapacağız onlara?
Hayır, seni aşağıya atacağız.
Nasıl? Aa!
Sendeyiz Murat.
Biz de aynı anda Furtay'ın şarkısını indirmeye başlıyoruz. Bakalım Furtay'ın şarkısı mı yoksa kendisi mi daha hızlı inecek? Şarkı indi bile. Furtay anca indi. Evet Furtay.
Yılın en hızlı çıkış yapan sanatçısı bendim. En hızlı ineni de ben oldum. Duble başarı.